Yıkama dezenfeksiyon makinesiyle yıkama çeşitleri: Alet yıkayıcı dezenfektör, aspiratör şişesi yıkayıcı dezenfektör, endoskop yıkayıcı dezenfektör. Alet yıkayıcı dezenfektör, cerrahi aletler, anestezi ve respiratör hortumları, lümenli aletler ve cam malzemelerin yıkama ve dezenfeksiyon işlemiyle yapılır. Yıkama, durulama ve dezenfeksiyon aşamaları için su istenilen dereceye kadar ısıtılabilir ve işlem sonunda steril filtrelerden geçirilmiş hava ile kurutulur. Kurutma dahil bütün işlemler bir saat içinde gerçekleşir. Yıkanacak aletler ve malzemelere göre ayarlanmış yıkama, tertibatlı uçlar ve sepetler kullanılır. Yıkayıcı dezenfektörler doz ayarlı sistemlerle üretilmiştir. Kullanılan deterjan ve kimyasal miktarı otomatik olarak belirlenir. Yıkama dezenfeksiyon makinelerinde kullanılan solüsyonlar alkalen, nötralizan yani asit ve yağlayıcılardan oluşan köpüksüz ve durulaması kolay solüsyonlardır. Tek veya çift kapılı sistemleri vardır. Çift kapılı sistemler temiz ve kirli alanı ayırdıkları için rekontaminasyon, tekrar kirlenme riski taşımaz ve daha avantajlıdırlar. Sterilizasyon ünitelerinde kirli alanda bulunurlar. Her alet çeşidi ayrı bir programda temizlenir. Yükün tipine göre program seçilmelidir. Alet yıkayıcı dezenfektör aşamaları. Farklı markalara göre değişse de temel olarak her yıkayıcıda bulunan evreler bunlardır. Ön yıkama, ortamda çabuk sökülüp atılabilecek kaba kirleri uzaklaştırmak için soğuk suyla yapılır. Isı otuz beş dereceyi geçmemelidir. Yıkama kırk altmış derecede temizlik yapılır. Alkalen bazik deterjan kullanılır. Durulama, asidik nötralizer solüsyon kullanılır. Alkalen deterjan artıklarının uzaklaşmasını kolaylaştırır. Son durulama, yağlama. Ilık veya soğuk su ile durulama yapılır. Özellikle aletlerin üzerindeki lekelerin ve metallerde oluşabilecek korozyonun önlenmesi için mineralsiz su kullanılır. Durulama sonrası üretici firmanın önerisine uygun dozda yağlama yapılır. Termal dezenfeksiyon doksan doksan üç derece sıcaklıkta beş dakika bekletilmesiyle dezenfeksiyon sağlanmış olur. Kurutma, yıkama dezenfeksiyon cihazı veya başka uygun yöntemlerle yeterli bir kurutma sağlanır. Kurutma ortamda genelde altmış derecede gerçekleşir. Alet yıkayıcı dezenfektan işleyiş detayları. Gün başlangıcında cihazda bulunan yıkama solüsyonları ve cihazdaki göstergeler kontrol edilir. Ameliyathaneden gelen cerrahi aletler yıkama makinesi sepetine, eklem yerleri açılarak, birbirine geçmeli aletler ayrılarak ve sepet boyunu aşmayacak şekilde birkaç sepete yerleştirilir ve set numaratörleri sepet içine konur. Ameliyat setleri küçük ve büyük çeşitlere sahip olduğu için aynı numaradan beş adet bulunur. Yani aynı ameliyat setine ait cerrahi aletler beş tane sepete konup yıkama dezenfeksiyon makinesine konulabilir.
Uygun program seçilerek yıkama ve dezenfeksiyon işlemi başlatılır. Ameliyat seti enfekte bir bireye aitse koruyucu önlemler alınarak uygun program seçilir. Yıkama ve dezenfeksiyon işlemi tamamlanır. doksan üç derecede beş dakika bekletilir. Makinenin temiz alan bölümünden kapağı açılarak sepetler çıkarılır. Aletler makinede uzun süre kalırsa nemden dolayı korozyon oluşabilir. Aletler kirlilik yönünden gözlemlenir ve sorun yoksa paketleme işlemine geçilir. Eğer kirlilik tespit edilmişse paketleme yönünden e, yeniden kirli alana yönlendirilir. Cerrahi set tekrar yerleştirilir, yıkama ve dezenfeksiyon işlemi tekrarlanır. iki. Aspiratör şişesi yıkayıcısı dezenfektör. Ameliyatta kullanılan vakum şişelerini boşaltma ve dezenfekte etme ve kurutma işlemlerinin yapılmasına olanak sağlar. İşlem yirmi dakika içinde tamamlanır ve çoğu hastanede bu cihaz yoktur. Endoskop cihazı yıkama dezenfektörü. Endoskoplar dahil tekrar kullanılabilen aletlerin termal dezenfeksiyonu, yüksek ısıyla dezenfeksiyonu otomatik olarak gerçekleşir. Otomatik yıkama makineleri temizleme, dezenfeksiyon ve durulama için programlanmıştır. İşlem otuz dakikada gerçekleşir. Evet arkadaşlar, konumuz bitmiştir. Bir sonraki slide gösterisinde görüşmek üzere.